O çocuklar bu değil, bu tür Ya onlar gençler daha çok O çocuklar Olurlar. bu, bu değil, gençler. Bu yüzden Onlar daha, daha, onlar daha çocuklar Senin

De, fıkı, Yeride, yediride, yediride, yediride. Dün Bayezid'de niye yasaklanmadı abi? Şey. Dün Bayezid'de niye yasaklanmadı? Dün korona yok muydu? Yani... Biz valiliğin talimatı... Ee, valiliğin talimatı da işte böyle sorular da var yani. Lütfen buradan biraz uzaklaşın. İcranlarınız evet. rahat mı evet. onu söyleyin. Aynen. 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 Tarih sizi yazacak. Niye biliyor musunuz akşamları? Biz valiliğin talimatı diye yazacak. Tarihsiz sizi valiliğin talimatı... Valilik buradan yedi gün gösterilişini yasakladı. Valide yargılanacak. Çocuklar da yazabilir diye sorabilir miyiz? Lütfen buradan uzaklaşın. Biraz daha uzaklaşmazsanız saat olun. Tamam, lütfen buradan zaten uzaklaşın. Olun. Bak açın ha. arabanın zaten önünü lütfen. Lütfen geçin yanınızda. Lütfen biraz uzaklaşalım burada. Var bozmak yok. Ama saat olun tamam mı? Kibar saat. Hepimiz kardeşiz onu söyleyin. Bu arkadaşlarımızın otobüste tutulmasının sebebi bu kart. Biz bu kart için 3 yıl, üç yıl devletin sınavlarına hazırlandık. Türkiye'nin en iyi üniversitesi diye buraya geldik. Ama insanlara yapılan muamele bu polis arabası için.